Hamza Bilgiç hocamız şu anda yayında. İnşallah böyle bir iki konuşmacımız daha olacak. Fakat Kur'an-ı Kerim tilavetini hocamızdan almak istiyorum. Hamza hocam, tilavete geçmeden önce sizden de böyle kısacık bir duygu düşünce cümlesi alsam.
Estağfurullah. Yani Halid bin Velid vefat ettiği zaman başucunda bulunanlar şöyle demişler: herkesin övüneceği bir hayat yaşadı ve herkesin yitiği olarak yitip gitti. İşte geriye atını, kılıcını bıraktı. Bizler de yani Hoca Efendi gerçekten yaşantısıyla, ilmiyle, örnekliğiyle hepimize örnek oldu. Hepimizin bir yitiği olarak gitti ve geriye dünyanın dört bir tarafında elhamdülillah yetişmiş pırlanta gibi insanlar, nesiller bunları bıraktı.
Elhamdülillah.
İnşallah, inşallah Rabbim o güzel yolu devam ettirenler, o yolda yürüyenlerden eyler bizler inşallah.
Amin.
Harun abinin dediği gibi inşallah o üzerimize bıraktığı boyunduruğu hakkıyla omuz veririz ve bunu inşallah layıkı veçiyle taşımaya Rabbim hepimizi muvaffak eder inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Hepimizin başı sağ olsun tekrar.
Allah razı olsun Hamza Hocam.